Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte 4 Dünya Savaşı'nda Türkiye oynayacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Buradan Suriye'yi kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 2640 bin nüfusumuz varken 341 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımlarını standart konumlara çekeceğim. Dostlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş 20.000 aboneye doğru gidiyoruz. Ve size bir sorum var arkadaşlar. Bu seriyi kaç günde bir istersiniz ya da her gün mü atayım, lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ben de ona göre bu seriyi devam ettireceğim. Ordu teknolojisini de verip burayı kapatıyorum. Şimdi oyunumuza başlamadan önce şöyle bir haritamıza bir bakalım. Göreceksiniz ki arkadaşlar Türkiye Atina'dan toprak alırken Irak'tan bir tane toprak kaptırmış arkadaşlar. Aynı şekilde ise İran tarafında da biraz gelişmeyi başarmış. Aynı şekilde Bulgaristan ve Makedonya Cumhuriyeti Yunanistan'ın topraklarını almış durumdayken İtalya ise Fransa'nın topraklarını temizlemiş. Bu tarafa bakacak olursak Birleşik Krallık İrlanda arası hala aynı. Alman İmparatorluğu Danimarka'yı almış ama Polonya'ya kaybetmiş abi, anlamadığım bir şekilde. Bu tarafta peki başka bir gelişen olay var mı? Rusya kendi içindeki devletleri temizlemiş bu arada. Biliyorsunuz ki özerk devletler vardı. Onların hepsini almış ve burada arkadaşlar bakacak olursanız Sincan Uygur Özerk Bölgesi artık bağımsızlığını ilan etmişken Tibet, Myanmar, Dali, İspanya, Salma, şu işte garip garip devletler çıkmış arkadaşlar. Bu Çinliler hiç anlamıyorum ben. Garip garip isimler koyuyorlar da. Bu tarafa bakacak olursak İspanya'nın içinden Katalonya çıkarken aynı şekilde ise Afrika Birliği kurulmuş durumda. Bu tarafta başka da gelişen bir olay yok efendim. Ama bizim hedefimiz ne olacak arkadaşlar? Türkiye'yi yeniden Osmanlı İmparatorluğu topraklarına getirerek, eğer siz isterseniz Osmanlı'yı kurarız, eğer istemezseniz de bu şekilde bırakacağız dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Öncelikle şöyle bir asker sayımıza bakmak istiyorum. 750'lik askerimi hemen sileceğim. Daha sonrasında ise hemen ekonomimizi geliştirmeye başlayabiliriz. Bu arada oyunda event var mı hiçbir fikrim yok dostlar. Bu kim lan? Trablus Kontluğu mu? Dalga mı geçiyorsun dayıcım ya? Evet şimdi 200.000 para yapalım. Öncelikle arkadaşlar bizim intikam almamız gereken bir Bulgaristan var. Çünkü Edirne'yi onlara kaptırmışız. Osmanlı'nın yaklaşık 300 yıl boyunca, yok şaka yaptım, 200 yıl boyunca falan başkent götürdüğü Osmanlı'nın şehrini almış durumda. O yüzden ilk önce Bulgaristan'a bir savaşımızı açalım. Hemen şöyle gireceğim. Ekonomisine ve nüfusuna bir bakalım öncelikle. 478 bin nüfusu varken 63 bin ekonomisi var. Benim ise 339 bin, yani rahat bir şekilde topraklarıma katabilirim anlamına geliyor. Arkadaşlar bu arada oyunumuz hakkında görseller falan merak ediyorsanız lütfen topluluk sayfasına bakmaya özen gösterin. Çünkü orada her gün oyun içi görseller paylaşmaya çalışıyorum. Bugün an itibariyle level tasarımını bitirdik. Artık korkutma seanslarına başladık dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi o askerlerimle birlikte direkt olarak buradan ilerleyeceğim. Bu arada size güzel bir haber daha vereyim. O korku oyununu yayınladıktan sonra direkt olarak bizim strateji oyununa başlayacağız dostlar. Yani Age of History'den daha bir iyi oyuna başlayacağız. Haberiniz olsun. Şimdi buralardan ilerliyorum görüyorsunuz ki dostlar. Lakin Bulgaristan ufak da olsa bir direniş göstermeye çalışıyor. Bunun üstesinden geleceğiz, merak etmeyin efendim. Şöyle hemen alalım.
Güzel, gayet güzel. Şuradan bir asker geldi. Orayı hemen kapatalım abi. Buraları da alacağım. Güzel aslında, oyun güzel de işte bazen hep oynuyor oynuyor sıkılıyorsun arkadaşlar. Vallahi bak. Şuradan asker çekeceğim biraz. Çünkü Bulgaristan buradan büyük ihtimal askerlerini dağıtma ihtimali çok yüksek. Hatta bunlar buraya değil. Bak savaş taktiği yapıyorum. Hazır mısınız? Gide gide oraya gitti abi. Ben o kadar taktik yapayım. Adam nereye gidiyor ya? Tamam, bu savaş bitti. Gördünüz mü? Savaşı bitirdik arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'dan intikamımızı aldık. Lakin 4 Dünya Savaşı bu arada 2060 yılında başladı. O zaman 3 yılda biz Bulgaristan'ın topraklarımızı ancak atabildik. Hatta şöyle bir kayıplarımıza bakalım. Askerlerimin üstünü toparlıyorum. Daha sonrasında İstanbul'a çekilebilirim. Hemen barış yapacağım. Arkadaşlar savaşımız 4 ay 10 gün sürmüş durumda ve 10.500 kayıp verirken onlar ise 10.900 kayıp vermiş. Yani iyiyiz yine. İyi, bayağı iyiyiz açıkçası. Talepleri gönderelim ve barışalım hemen. Öncelikle şimdi hedeflerimizden bir devleti topraklarımıza katmış durumdayız. Lakin öncelikle arkadaşlar bakın burada Makedonya var, Yunanistan var, Suriye, Irak gibi birçok devlet var. Ve ben burada Atina'nın kentini almışken buralar hep boş kalıyor. Yani demek istiyorum ki arkadaşlar gelin bir Yunanistan seferine çıkalım dostlar. Şu an hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Çünkü asimilasyonlar olabildiğince çok fazla. Hemen askerlerimle birlikte Yunanistan'a bir çıkarma atacağım dostlar. Şu an Makedonya'yı almayacağım. Çünkü burada bir asimilasyon yapıyoruz biliyorsunuz ki. Hemen savaşımızı ilan edelim. Daha sonrasında biraz ekonomi geliştirmek istiyorum açıkçası. Oraları alsın, sıkıntı yok. Zaten oralar tam olarak benim değildi. Asimilasyonları tamamlamam lazımdı oraların. Tamamdır. Aynı şekilde buradan da asker basacağım. Şimdi askerlerimi dağıtabilirim. Arkadaşlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bence güzel bir 300 like gelir gibime geliyor ama tabii ki de size kalmış. Aşağıdan videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum dostlar. Şöyle hemen alalım. Girit'i de toparlayacağım. 4 Dünya Savaşı'nı ta 3000 aboneyken yapmıştım lan. Ey gidi günler. Askerleri hemen siliyorum. Bunları da silelim. Hatta bunları toparlayalım ki sıkıntı çıkmasın ileriki safhalarda. Gel bakalım hocam. Tamamdır. 15.283 askerimi de siliyorum. Evet arkadaşlar an itibariyle Yunanistan'ı topraklarımıza kattık. Bundan sonra peki ne yapacağız? Bundan sonra asimilasyonların hepsini bitene kadar ülkemizi geliştirmemiz gerekecek. Çünkü siz de yorumlarda yazmışsınız, nüfusunuz ne kadar çok olursa olsun ekonomimizi geliştirmedikten sonra bir halta yaramıyor arkadaşlar. Örnek olarak zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Öncelikle hemen buradan ülke yatırımlarımızı, daha sonrasında ise ufak da olsa ülke araştırmalarına yatırım yapacağım. Şöyle hatta ekonomimiz ne kadar artıyor bir görmek istiyorum. 432.000, 433.000 oldu görüyorsunuz ki, hatta 434.000 oldu. Yani hızlı bir gelişme görebilirsiniz arkadaşlar ülkemizde. Evet şimdi sağ olsun oyunumuzu hızlandırıyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bu arada arkadaşlar senaryo isterseniz lütfen yorumları yazın. Ben gece saat 00.32 geçe falan gider buraya yorum atarım. Siz de gider indirirsiniz. Şu an çünkü senaryoya ulaşmam biraz mümkün değil.
Evet, şimdi 236.000, 214.000. Paramız azalana kadar biraz bekleyeceğim. 100.000'e kadar insin. Daha sonrası zaten Makedonya almak için 100.000 para bana yeterli olacaktır. Diyecektim ki bayağı bir indirdik aslında parayı. 11 teknoloji puanımız var. Arkadaşlar şimdi 4 Dünya Savaşı dünyasında geçtiğimiz için o yüzden ben bir de şuna biraz abanacağım. Gel bakayım ben. Biraz da araştırma puanı alabilirim aslında. Tamam. 2 tane daha geldi. 18 etti. Burayı hemen kapatabilirim. Tamamdır. Ekonomimiz ne durumda? Arkadaşlar ekonomimiz 499 bine kadar çıkmış durumdayken şu an bir 500 bin görmemiz lazım. Ama gitgide azalıyor. Vallahi gitgide azalıyor arkadaşlar. Ben ülke yatırımlarını açayım be. Tamam, 505 bin oldu. Burayı hemen kısalım. Oyunu da bu arada 2 milyon nüfustan sonrasında yükseltmeye çalışırsanız oyununuz arkadaşlar oyununuz bozuluyor. Eksileri gösteriyor nüfuslar. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim de unutmayın. Şimdi gelin Makedonya Cumhuriyeti'ni topraklarımıza katalım. Bu arada bugün akşam Kuruluş Osman var. Of, çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel. Hemen askerlerimi şöyle basıyorum. Sofya'dan da asker çıkartalım. Yani görüyorsunuz ki asimilasyonum zaten tam olmadığını sizlere söylemiştim ve bunun yüzünden arkadaşlar görüyorsunuz ki Makedonya sınırına çok da az olsa asker bastık. Hemen şöyle alalım. Gel bakalım hocam. Bu senaryoda dediğim gibi event var mı yok mu bilmiyorum. Ama büyük ihtimal Alman İmparatorluğu'nda olabilir. Ya da olmayabilir de bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi. İlerleyelim. Makedonya'nın itibariyle topraklarımıza katılmış durumda. Arnavutluk sanki biraz hızlı büyümüş. Arkadaşlar Arnavut'ta bir sorun mu var yoksa bana mı öyle geliyor diyecektim ki. Sanırım onlar burayı almış ya. Kafam karıştı. Almış mı almamış mı lan bunlar? Neyse, onlar aldıysa biz de geri alalım arkadaşlar onlardan. Zaten daha ekonomi ve yatırımlar yapmamız lazım. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. Gel bakayım be. Türkiye'ye bu topraklar çok yakışıyor ya. Vallahi arkadaşlar dünya yeryüzündeki en havalı toprak biçimi bence bizde. Ne diyorsunuz? Bence bizde arkadaşlar. Adamlar Yunanistan alınca daha da yakışıklı oluyor. Osmanlı'nın zaten topraklarından bile bahsetmiyorum. En gelişmiş sınırlarında biliyorsunuz ki topraklar o kadar yakışıklı duruyordu ki arkadaşlar. Yani insan etkilenmedi değil yani. Ne diyorsunuz? Bu yorumuma katılıyor musunuz? Makedonya'yla hemen barışımızı yapalım. Gel bakalım. Aynı şekilde ise Arnavutluk'ta da yapacağım. Şimdi gelin ülkemizi geliştirelim dostlar. Bugün gerçekçi oynayacağız zaten. Bu arada Diyarbakır falan çevresini, o tarafları temizlememiz gerekecek. Şöyle hemen bir asimilasyonumuzu yapalım. Daha sonrasında ise ülkemizi geliştirmek üzere başlayabiliriz. Çünkü şu an devletimizin hazinesi küçük olduğundan dolayı enflasyona giriyor sürekli paramız. Ülke yatırımlarını açacağım. Aslında enflasyon göstergesi var mı lan burada? Diğerleri ne acaba? Aa, kuklalardan gelen para mı yazıyor lan orada? Aa, kuklalardan gelen parayı görebiliyorum lan. Güzel. Ben biraz ülke araştırmalarına yatırım vereceğim. Şimdi sağ oyunumuzu hızlandırıyorum. 2067, 2077'ne kadar büyük ihtimal ülkemiz gelişir diyecektim ki arkadaşlar. 2070'i görmeyeceğiz. Büyük ihtimal 2068'de biter bu iş. Evet, şimdi şöyle bakayım be.
Tamamdır. Biraz nüfusu aslında baskı yapabiliriz. 2626 kişi şu an ve dünyada 4. sıradayız. Aslında savaşmadan sırf birinci sıraya oynadığımız bir seri ister misiniz dostlar? Onu da isterseniz yapabilirim. Haberiniz olsun. Evet, her yer çok güzel, yakışıklı duruyor, görüyor musunuz? 15, 15, 5, 10, 20. Bayağı iyi olduk aslında. Şu an gelirimiz 40.000, giderimiz 19.000, dengemiz 20.000. Yani demek oluyor ki arkadaşlar hem savaşıp hem de ülke geliştirince rahat bir şekilde gelişebiliyorsunuz açıkçası. Şimdi öncelikle Suriye mi alalım, Irak mı? Tabii ki de arkadaşlar ben oyumu buna atıyorum. Gel bakalım. Irak'ı topraklarımıza katacağız efendim. Gel buraları bir toparla. Arkadaşlar bu tür senaryolar istiyorsanız lütfen açıklama kısmındaki web sitemize gidip bakmayı unutmayınız. Web sitemizde zaten bu tür senaryoların hepsi orada. 1000 adet veya 2000 adet senaryo olması lazım. Pakette olanları saymıyorum bile. Gidin bir bence bakın derim. Tüm senaryoları orada bulabilirsiniz. Eğer oyunu yeni keşfedenler zaten varsa gidip oraya bakmanızı öneririm arkadaşlar. 6348. Irak'ta ben biraz zorlanıyorum. Neden bilmiyorum ama arkadaşlar Irak bana biraz zor geliyor açıkçası ya. Vallahi neden acaba? Buff'lı olduğundan dolayı mı? Yeni bir savaş taktiği bulun bak. Bak şimdi gidelim. Ah be, ah be. Ah be Suat, ah be Suat. Gel bakayım gel. 1769. Şöyle askerlerimi ilerleteceğim. 4000 de buraya. 4198 de buraya gitsin. 192. Tamam şimdi bu verdiğim savaş taktiği sayesinde hızlı bir şekilde ülkelerin üzerinden geçebileceğiz. Hatta sen oraya değil buraya git kardeşim. Gel. Arkadaşlar bu arada aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş 20.000'e doğru gidiyoruz ve 20.000'de Discord'umuzda ve Steam grubumuzda çok güzel bir çekiliş yapacağım. Katılmak isterseniz lütfen açıklama kısmındaki Discord'umuza bakmayı unutmayınız. Orada zaten görüşürüz sizlerle birlikte. Tabii ben bu sıralar aktif olamıyorum. Sebebi benim oyun için yatırımcı arıyorum. Oyunu bayağı büyük bir şekilde duyurmak istiyorum arkadaşlar. Erzurum felaketi gibi olmayacak, merak etmeyin. Al bakalım şöyle. İlerleyelim. Güzeldi, gayet güzel. Şimdi askerlerimizi hemen geri çekeceğim. Burada işimiz bitmiş durumda dostlar. 25.000 askeri silelim. Çünkü fazlası zarar. Barış müzakere yoluyla ver bakalım bunları. Evet, an itibariyle Irak'ta topraklarımıza kattık. Lakin bizim için bu kadar yeterli değil. Gelin biraz da ülkemizin şeyini geliştirelim arkadaşlar, kasasını. Şu an 1.2'lik bir enflasyon durumumuz var. Büyük hazineye sahip olunan altın değeri kaybetmeye başlar. Bu enflasyon ile sonuçta her tür hazineniz enflasyon eşliğinde altın düşene kadar belli miktarda altın enflasyonu kaybedersiniz. Diyor ki yani ülke yatırımlarını aç diyor kısaca. Niye bu kadar uzun yazmış bilmiyorum ama. Evet, İtalya ile Mısır savaşa girdi bu arada. Keşke orayı ben alabilseydim ya.
Neyse, İtalya ile savaşırız, olacak şey değil arkadaşlar. Alman İmparatorluğu bu arada Fransa yeniden savaşa girmiş durumda. Polonya yanlamasına bir genişleme söz konusu. Barış yaptılar. Alman İmparatorluğu Fransa'yı 7 bitirdi ya. Hiç beklemedim bir şekilde. Evet, bu arada benim parayı ben bir artıya çekelim. Biraz da nüfus basalım. 2 milyon 960. Tamam. 3 milyon nüfusu görürüz arkadaşlar bugün. Hatta 4 milyonu belki görme ihtimalimiz var diyecektim ki parayı çok hızlı harcadık. Artık yok. Şöyle şunları kısıyorum geri. 761 bin ekonomimiz var. 0.68 teknoloji puanı ve aynı şekilde ise 2 milyon 972 bin nüfusumuz var. Lakin hala şeyi görmemişiz arkadaşlar. Ne derler ona? 3 milyon nüfusu. Ben göreceğim o 3 milyon nüfusu. Dur bakayım ben. Asimilasyonlar geldi. Ben de diyorum bu ekonomi niye artmıyor? Meğersem asimilasyonları yapmamışız ki arkadaşlar. Ülkede isyan çıksa haberimiz olmayacak, yemin ediyorum. Gel. 3 milyonu gördük. 3 milyon 57 mis gibi. Hemen burayı kapatalım. Görüyorsunuz ki arkadaşlar ülkemiz çok güzel bir şekilde gelişmesini kat ediyor. Lakin bize bu daha dediğim gibi bunlar yeterli değil. Şu an oyunu kapatıp açmam gerekiyor. Hatta şöyle gizleyelim de gözükmesinler. Haritalar yine birbirlerine karıştı. Şekillendir Osmanlı İmparatorluğu dediğim zaman anında görüyorsunuz ki almam gereken toprak sayısı gitgide azalıyor. Arkadaşlar bir sonraki serimiz bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. 4 Dünya Savaşı Türkiye serisi güzel bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Tabii ki de düzenli olarak 300 like gelirse arkadaşlar. Her 300 like'da bir bölümümüzün devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Diğer bir bölümleri erkenden izlemek istiyorsanız da kanala 2,5 liradan katılarak diğer videoları da erkenden izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.